Seviye sıfır. Lobi. Hayatta kalma zorluğu bir. Güvenli, minimum varlık sayısı.
Şimdi videoya geçmeden önce size şunu söylemek istiyorum. Aldığım tüm verileri Backrooms Wiki'den aldım. Yani yok şunu farklı yazmışsın, yok şu şu böyle demeyin. Wiki arada bir değişiyor, gidip kendiniz de kontrol edebilirsiniz. Ha, uyarıyı yapayım dedim önceden. O zaman bakalım level nasıl bir şeymiş. Gerçi seviye sıfır fazla popüler olduğu için büyük ihtimal çoğu şeyi biliyorsunuz ama yine de seriye başlangıç lazım değil mi? Sonuçta diğer seviyeleri de çekeceğiz ve neden olmasın sonuçta, değil mi yani? Neyse, kemerlerini bağladıysanız ve çoğunuz yemek yerken video izliyorsunuz. Bu sadece benim kanalım için geçerli değil. Yemeğinizi de hazırladıysanız bakalım anlatıcı sizlere ne anlatacak.
Seviye sarı ve desenli duvar kağıtlarıyla kaplıdır. Seviyenin her yeri içinizi boğacak sarı tondadır. Ayrıca seviyedeki neredeyse her oda birbirine aşırı benzerlik göstermektedir. Fakat hiçbir oda birbirinin tıpatıp aynısı değildir. Tavanda floresan lambalar vardır. Bazen lambalar sönük veya patlamış olabilirler. Sürekli etrafa yayılan floresan lamba sesinin nereden geldiği bulunamamıştır. Lambalar incelenmiştir fakat sesin lambalardan çıkmadığı fark edilmiştir. Seviyenin bazı yerlerinde halılarda leke ya da sıvılar olduğu gözlemlenebilir. Sıvılar su değildir ve tüketilmesi kesinlikle önerilmez.
Ayrıca seviye ile ilgili şöyle ilginç şeyler de bulunmakta ve evet, anlatıcının sözünü bölüyorum çünkü neden olmasın. Seviye o kadar garip bir yapıya sahiptir ki dümdüz bir çizgide ilerleyip başladığınız yere gelebilir ya da rastgele yerlere giderken tamamen alakasız bir yere ışınlanabilirsiniz. Yani e, Backrooms işte, ne yapacaksın kardeşim? Ayrıca seviyenin her yeri birbirine fazla benzediğinden böyle bir şey olduğunda nereye gittiğini bile anlamıyorsun. Düşünsene böyle dümdüz yürüyorsun, bir anda ışınlanıyorsun bir yere, diyorsun Allah Allah ne oldu ya, bu hafif bir fark var burada, priz yoktu sanki ama her şey benziyor. Neyse aynı yerdeyimdir ya. Yani mükemmel abi, ciddi anlamda mükemmel. Bu seviyeye düşmeyi hepimiz istiyoruz, aman tanrım.
Maalesef istesen de istemesen de maceraya başlayacağın yer burası karanlikbalta. Çünkü Backrooms'a girişlerin neredeyse tamamı bu seviyeden yapılır. Ve evet, bu videoyu çekmenin gerçekten sana hiçbir şeye mal olmayacağını mı sandın? Ne yani, sadece benim anlatımımla Backrooms'u düzgünce tanıyacağını ya da göstereceğini falan mı sandın? Hayır. O kadar kolay değil. Hem, altına baksana, sanırım glitchli zemini sen de görüyorsun değil mi?
Ama video editliyordum, hayır. Böyle anlaşmadık. Böyle anlaş...
No Clip'e hoş geldin. Artık Backrooms'tasın.
Ha yani edit derken intro koymasan olmuyordu değil mi? İlla reklam yapacaksın yani. Biz burada sana bilinmeyen bir evrenin sırlarını açıklıyoruz. Sen gidiyorsun video çekip intro koyuyorsun. Mükemmel ya. Ben bir de burada anlatacağım diye boğaz patlatıyorum. Bak serinin ilk bölümünden sinir etme adamı. Ben işime geri döneyim.
Bak bak laflara bak, ben gelmek istesem kendim gelirdim buraya. No clip atlamayı ben de bilmiyor muyum lan? Video çekecektim ben. Sen beni niye buraya atıyorsun? Ben zorunda mıyım şimdi Smiler'lardan, Skin Stealer'lardan kaçmak zorunda ya? İnsanı hasta ediyorsun ya sen.
Hmm, ben bu boş yapan arkadaşı bir tık sansürleyeyim de size ne olduğunu anlatabileyim. <clears throat> Seviyede bulunan varlıklardan bahsedelim biraz. Hazır arkadaş Smiler, Skin Stealer falan derken. Bu seviyede diğer insanlar da dahil olmak üzere seviyede var olduğu bilinen hiçbir varlık yoktur. Başka bir gezgin olduğuna inandığınız şeyi görür, duyar veya karşılaşırsanız bilin ki o insan değildir. Bu seviyede halüsinasyonlar oldukça yaygın. En yaygın olanları: aydınlatmadan gelen uğultu sesleri bir anda yükselir ve anında alçalır. Bir anda ortaya çıkan merdiven veya kapı görüntüleri, yaşadığınız bir anın dejavusu, bilinen hiçbir dile benzemeyen insan benzeri konuşma, duvar kağıdının altında sürünen bir böcek bir anda kayboluverir, böcek benzeri cıvıltılar.
Cıvıltı ne böcek cıvıl.
Giriş ve çıkışlar. Seviye sıfır, Backrooms'un giriş seviyesi olduğu için çoğunlukla gerçek dünyadan geçilir. Bu seviyeye geçmenin en tutarlı yollarından biri kazayla gerçeklik sınırlarından çıkılması, yani no clip eyleminde bulunulmasıdır. Ayrıca nadiren seviye iki yüz seksen üçteki küf kokan ahşap kapılardan da bu seviyeye eriş-, erişilebilir. Çıkışlar. Seviye sıfırdan çıkmanın tek yolu no clip eylemini uygulamaktır ve tüm işlemler seviye bire çıkışla sonuçlanacaktır. Bu seviyeye gelenler genelde Backrooms'a yeni düşmüş kişiler olduğu için Backrooms'un temel özelliklerini öğrenmeli ve ortama uyum sağlamaları gerekir. Ayrıca belirli bir doğrultuda sürekli ilerlemek Manila Room'a girişle de sonuçlanabilir. Bu seviye seviye sıfırın aksine insanlarla buluşabileceğiniz, genelde gezginler arasında bir buluşma noktası olarak kullanılan seviye sıfırın ayrı bir bölümüdür. Ek olarak yeni gelenlerin hayatta kalmalarına ve kaçmalarına yardımcı olan M E G ekipleri Manila odasında bulunabilir. Nasıl klip çekileceğiyle ilişkin tanımlar veri eksik içinde bulunabilir.
Ben de size bu cahil anlatıcının söylemeyi unuttuğu bir şey söyleyeyim. Backrooms'un içinde karbonhidrat seviyesi zamana bağlı olarak sürekli artıyor. Ama bunun öneminin ne olduğu bilinmiyor. Tabi bu cahil söylemeyi unuttu size.
<clears throat> Seviye içinde bulunan topluluklar, hmm, ben size ne demiştim az önce? Seviyede hiçbir insanla karşılaşamazsınız. Ne topluluğundan bahsediyorsun cidden? Aa, burayı dinleyecek kadar. Ya neyse, topluluk yok de geç işte. Manila Room'da M E G ekibi var o kadar. Belki bir iki şey daha vardır.
Neyse. Gezginler için önemli bilgiler. Buraya yeni gelen birisi az önce de dediğimiz gibi Backrooms'a büyük ihtimalle yeni düşmüş olacağından mekaniklere ayrıdır. Bu seviyeden çıkmak için no clip eylemini uygulayabilirsiniz. Seviyede istediğiniz kadar dolaşabilirsiniz çünkü bilinen hiçbir varlık yok. Yemeğinize dikkat edin çünkü bu seviyede herhangi bir besin kaynağı tespit edilemedi. Yani yanınızda ne varsa onunla geçineceksiniz. Seviyeden çıktığınızda seviye bire gideceğinizden dolayı orada istediğiniz kadar yiyecek bulabilirsiniz. Ayrıca yeni gelen gezginler için olası varlık durumlarına karşı dikkatli olunması gerekmektedir. Sonuçta her ne kadar görülen bir varlık rapor edilmese bile Backrooms'un boyutu neredeyse sonsuz. Hatta tamamen sonsuz. Bu yüzden ne gün neyle karşılaşacağınızı bilemezsiniz, değil mi? Yani tedbiri elden bırakmamakta sorun yoktur herhalde. Şimdi ise konuğumuzla konuşalım. Karanlık Balta. Ben konuşurken, az önce etrafta boş boş dolanırken neler keşfettim bakalım. Sarı duvarlar arasında neler buldun, neler varmış canım benim.
Bunu yapmayı bırak, tamam mı? Ben bunu hak edecek hiçbir şey yapmadım. Ve bana misafirimiz diyorsun. Asıl misafir sensin. Bu videoyu ben başlattım. Buraya sonradan gelen sensin. Bu, bu, burası benim <laughs> yerim.
Ya öyle mi olmuş? Hayır, anlatıcı benim, sen değil, sus. Her şey benim elimde. Seni buraya getirmemin bir sebebi vardı. Sırf acı çek veya seni izleyerek eğleneyim diye değil, hayır. Bu bir maceranın başlangıcı. Tabii senin için ha, içeriğin başlangıcı ama hadi neyse sen gene. Bu bir maceranın başlangıcı Karanlık Balta. Burada dolaşacak sonsuz odaların arkasında yaratıklardan kaçacaksın. Yiyecek arayacaksın. Yaşama tutacaksın. Tabii diyeceksin bunun neresi macera ya da neresi eğlenceli. Bu iş sonsuz. Bunu iyi yapan şey bu. İnsanlık hiçbir zaman doymaz. Şunu da yapayım, mutlu olacağım diyeceğim dediğim bir şeyi elde ettikten sonra cidden mutlu oldun mu? Tekrar yenisini istedin, daha fazlasını. Bu sonsuz. İstekler asla bitmez. Ve bu insanın sonsuz açlığını doyurmanın tek yolu. Sonsuz labirentlerle ve sonsuz seviyelerle dolu bir yer. Her seviyede, her ilerleyişinde daha iyi bir seviyeye ulaşma umuduyla sonsuza dek ilerleyeceksin. Belki bir gün özgür kalırsın, bilmiyorum. Ama bu senin için yeni bir hedef. Sonsuz açlığını, hatta insanlığın, herkesin sonsuz açlığını dindirmenin tek yolu sonsuz odalardan oluşan labirentte sonsuza kadar daha iyisini ummak.
Lan ya ben gene <laughs> nereye düştüm ya? Hey, Discord sunucuma gelebilir misin? Link açıklamada. Beğenip abone olursan da sevinirim. Peki ya neden mi Beypazarı? Çünkü e, seviyorum, neden olmasın? Backrooms'ta uzun bir süre bulamayacağım sonuçta.